Herkese selamlar. Ben Muhammed Zahit Kıratlı. Bugün matematik hakkında muhabbet edeceğiz. Bir sözelci nasıl muha- e, matematik çalışmalı?
Zahit hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Sıfırlardan on sekiz netlere ve oradan da ilk bine.
Evet.
Nasıl oldu senin için?
on birinci sınıfın e, sömestrından başlıyoruz, on beş tatilinden. O zamanlar daha yeni Y K S e, işte stresi başlıyor. Ardından e, YouTube'a girdim.
Hı hı.
YouTube'da hani ne yapmalıyım onu önce onu araştırıyorum. E, Gökhan Hoca'yı tabii ki keşfettim. O zaman e, sanırım vardı navigasyon ama e, ben YouTube e, üzerinden baktım. Birkaç videosunu izledim. E, o videolarda denk geldiğim bir şey vardı. Matematiğe nasıl çalışmalıyız üzerinden. E, ben sıfır beş net arasındaydım. O sıfır beş net arasındakilere e, tavsiyesi sıfırdan bir kanal üzerinden ilerleyin ve sıfırdan bir e, kitap alın, onun üzerinden ilerleyin. Direkt YouTube'a girdim, yazdım sıfırdan matematik. Ne çıkıyor? İşte alıştırmalarla matematik çıktı. Gittim hemen kitabı aldım bir yerden. Başladım on birinci sınıfın ikinci dönemi. O ikinci dönem boyunca sadece onu yaptım.
Hı hı.
Yani lise boyunca matematik çalışmayan biri olarak bence iyi bir şeydi o. E, beni ilerleten oydu. Yaza geldiğimizde de işte beş net civarlarına yaklaşmıştım. Haziran, Temmuz. Temmuz ayında navigasyona girmeden önce işte beş net civarı filandı. E, navigasyona girdim ardından. Hani Gökhan Hoca'nın bu kadar tavsiyesini çalıştıktan sonra. Navigasyona girdikten sonra da e, hocanın tavsiyesi şeydi. beş netten sonrasında kırk dokuz günde T Y T matematikti. Rehber matematik.
Hı
E, ondan sonra ona başladım. Yanında da üç dört beş vardı ama çok fazla onu yapmıyordum ilk önce. E, hafiften ilerliyordum.
hı.
Denemeler, işte denemelerle ilerliyorduk. on birinci sınıfta otuz otuz beş civarı genel, matematikte iki üç civarı iken, e, sonrasında işte yavaş yavaş kırk beş ellilere çıkmıştı yazın. kırk dokuz günde T Y T matematiği bitirdim öncelikle. Ondan sonra bir de rehber matematiğin bir problemleri vardı.
Hı hı.
Sıfırdan problemler olması lazım. Her şeye sıfırdan başlamıştım. E, sıfırdan problemleri bitirdim. Basit düzeyde ilerliyordu zaten. Tam başlangıç. Ardından bir de üç iki bir olması lazım. üç iki bir problemler diye bir kitabı vardı.
Hmm.
E, kırk dokuz günde ile sıfırdan problemleri bitirdim. Ardından, e, üç dört beş, üç dört beş, e, ona başlamıştım. üç dört beş ve Mert Hoca. Mert Hoca ile ilerledim.
Tam o noktada üç dört beş ve Mert Hoca'ya geçerken ki matematik netleri neydi hatırlıyor musun?
Matematik netlerim yedi sekiz dokuz değişiyordu. O civarlardaydı.
yedi sekiz dokuz.
E, öncelikle işte Mert Hoca'yı izliyordum. Eksik konular üzerinden. Ee, sonra işte üç iki bir problemleri çözüyordum. Yani günlük bir problem çizelgesi oluşturmuştum.
Hmm.
Oradan ilerliyordum. Mert Hoca'yı izliyordum. üç iki bir, e, üç dört beşi çözüyordum. Bu üç dört beşi bitirdim. Aslında güzel bitirdim. Ama, e, yaptığım en büyük yanlış herhalde yanlış yaptığım veya işte çözemediklerime geri dönmemek oldu. E, daha ileri bir düzeye taşıyabilirdim matematiğimi.
E, ama tabii ki ilerletti. E, Mert Hoca'yı bitirdim.
Hı hı.
E, üç dört beşi bitirdim. E, sonrasında e, daha çok problemle yöneldim.
Hı hı.
Tamamen problem üzerinden ilerledim. Bir de denemeler. E, denemelerimi yapıyordum, analizlerimi yapıyordum. İşte bu Eylül, Ekim e, aylarında bitirmiştim tam olarak. E, kırk dokuz gündeyi. E, ondan sonra Mert Hoca, Ekim, Kasım, Aralık.
Hı hı.
E, ikinci döneme gelirken e, bu problemler başladı.
Hı hı.
E, on beş tatil, işte bir ay daha, ondan sonrasında zaten A Y T'ye yöneldim. O, e, on beş tatil ve bir ay boyunca, e, daha çok denemeler, e, ve, e, analizler üzerinden ilerledim.
Hı hı.
E, o, orada sadece, e, çözemediğim sorulara bakıyordum. Soru bankasından hiç bakmadım. E, tabii onun da katkısı oldu ama, e, öbür taraftan da bir pişmanlık var tabii.
Çok iyi. Yani sen on beş tatile denemelerle girmiş oldun aslında, değil mi?
Evet. E, A Y T ve matematik üzerinden ilerledim on beş tatilde.
Hı hı. Ee, konular o zamana kadar bitmiş olduğu için sen de temel düzeyde de olsa.
Hı hı. Evet.
Peki orada sonrası için yani, e, on beş tatil ve oradan yaza kadar uzanan süreçte neler yapmış oldun?
Yaza kadar uzanan süreçte tamamen A Y T'ye yöneldim. Bu şeyde de sadece deneme, bölüm denemesi.
Hı hı.
Harici bir şey yapmadım. Ya da eksik konularım varsa, e, herhangi bir hocadan YouTube'dan bir video izliyordum.
Hı hı. Peki hiç şey yaptığın oldu mu? Ko- Elediğin konu. Yani hiç bakmadım matematikte şuna dediğin.
Elediğim konu oldu. E, problemlerden sonraki konular.
Hangileriydi? Hmm.
E, oradan polinomdur, işte, e, fonksiyondur. O tarz konular bana göre değildi. Yapamayacağımı fark edince dedim hani gerek yok. Daha çok ilke odaklanayım ki en azından onları yapabileyim.
Tamam. İlk on iki konu bir de problemlerle aslında sürece yoğunlaşmış oldun.
Evet.
Peki ilk başta şey dedim, biraz pişmandım, o yapamadığım sorulara bakabilirdim.
Hı hı.
Sonrasına dair orada bir gelişme oldu mu? Bakmaya başladım mı?
Yok, hayır. <laughs> Sıkıntı orada. <laughs> Sadece işte denemeler, a- analizler sonucunda işte yapamadığım sorulara sadece orada bakıyordum.
Hmm.
Yani soru bankası üzerine hiç bakmadım.
Tamam.
Ee, yani haftalık yaptığım, e, işte iki haftaya bir yaptığım denemelerde bakıyordum.
Tamam. Yani denemelerden kaçmıyordu o zaman o.
Evet.
Çok iyi. Ee, peki tüm bu süreçle ilgili matematiği sıfırdan on sekize getirirken en iyi, iyi kim? Yani iyi ki şunu yapmışım. Birçok şey yaptın tabii o süreçte ama sende en iz bırakanı hangisi oldu?
Hı hı. Herhalde sıfırdan başlamak. Çünkü, e, şöyle, e, yani sıfır beş arasında olan birisi direkt üç dört beş ile başladığı zaman, e, çünkü kendimden biliyorum bunu, üç dört beş ile başladığı zaman bir anda bir çarpılıyor.
Hmm.
Ne olduğunu anlamıyor. Gökhan Hoca'yı keşfederek, e, bu sayede hani sıfırdan başlayabileceğimi öğrendim. Hani herkes yapabiliyor, çevresindeki herkes ve kendisi de yapabileceğini sanıyor ama, e, aslında sıfırdan başlaması gerekiyor.
Hmm.
Önemli olan o.
Çok güzel. Doğru hoca ve doğru kaynak seçimi aslında.
Aynen öyle. Evet.
Navigasyonun temel iki prensibinden biri. Çok iyi. Sen oradan fark ettin ya, dedin evet sıfır olduğumu kabul ediyorum ve sıfırdan almış oldun.
Hı hı. Aynen öyle.
O zaman buradan sıfır olanlara da çok güzel bir mesaj olmuş oldu bu. Peki on sekiz bekliyor muydun sonuçta?
on sekizden daha fazla bekliyordum aslında ama, e, işte sınav anı, bir de geometri eksikliği.
Hmm.
O- Yani yine de on sekiz çok iyi benim için. İyi yani.
Kesinlikle.
E, çünkü sıfırdan on sekize gelmek kolay bir şey değil.
Kesinlikle öyle. Çok iyi. Geometri tarafı o zaman şey, oraları çalıştın mı tamamen mi bıraktın geometri?
Geometri şöyle, e, yazın başladım.
<laughs>
E, ilk bir başlangıç oldu, bıraktım. Sonra bir daha başladım, bir daha bıraktım. Geometri olmayacağını anladığım zaman tamamen bıraktım. Hiçbir şey yapmamaya başladım. E, zaten sıfır geldi <laughs> geometri.
Dönmemek üzere kapattın geometri sayfasını.
Aynen öyle.
Çok iyi. Peki bu sona doğru olan o kısımda çok da güzel mesajlar verdin. Bizi dinleyenlere ne söylemek istersin Zahit? Sözelci, matematik temeli yok ve şu an senin söylediklerine belki sıfırdan başlayacak. Şuna da dikkat etsinler, şunu mutlaka yapsınlar dediğin neler olur?
Şöyle matematik sözel için e, tamamen önem arz ediyor. Yani e, hiç yapamasa bile en azından sıfırdan başlamak, yani şu dönemde bile olsa çok geç değil. E, en azından bir kitap bitirmeli, e, bir kanal bitirmeli. Yani en azından bir beş on netlere yükseltmeli ki e, sözelde çok önemli bu. Yani çok ileriye taşıyor e, kişiyi.
Çok, çok güzel. Sen de iyi bir model oldun onlara aslında.
Teşekkür ederim hocam.
Ağzına sağlık Zahit. Zahit teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim hocam, sağ olun.